Günaydın, günaydın.
Günaydın aramızda kalmasından sevgili izleyiciler.
Günaydın.
Magazin muhabiri arkadaşlarımız dün bayağı geç saatlere kadar çalıştılar. Çünkü neden?
Evet.
Onlarla telefon trafiğimiz de bitmedi. Orada gala, burada davet, şurada açılış, bir de havaların güzel olmasıyla birlikte İstanbul'a artık değil bahar, yaz geliyor.
Ne bir hareket, evet. Evet.
Ünlüler, Bebek, Nişantaşı, Etiler, tüm mutena semtlerde şöyle bir dolandılar ve arkadaşlarımız hepsine mikrofonları uzattı.
Manşetlerde geldi tabii ki.
Evet, açılışlar, galalar, davetler, özel röportajlar birbirini kovalıyor. Son 10 saatte magazinde neler olmuş hemen bakalım.
Bakkallıoğlu ve eşi Burak Bey'i Etiler'de görüntülüyoruz.
Hobilerim yok. <laughs>
Yazmak,
Hatta bu ara bir şey söyleyeceğim.
uyumak.
Bu hafta şundan dert yandım. Dedim ki ben neden hobisi olan bir insan değilim dedim. Çünkü ben her hobiyi işe çevirmek istiyorum. Şu anda siz bana bir hobi verin. Deyin ki bana yani resim çiz hobi olarak. Ben onu sergiye taşımak isterim mesela. Her şey benim için işe dönüşsün istiyorum. O yüzden bu özelliğimin değişmesini çok istiyorum. Yalvarıyorum Allah'ıma bana hobi nasip etsin. Hobi istiyorum ben.
Hayırlı hobiler.
Hayırlı hobiler, iyi hobiler, faydalı hobiler istiyorum.
Dünya nimetlerinden arındık. Tüm egomuzu ve kibirimizi bu dolabın dışında bıraktık.
Arınmaya devam. Her zaman arınmalarımızı muhakkak ihmal etmeyelim diyorum. Çok ihtiyacımız var. Herkese de bu ara odalara kapanmayı muhakkak tavsiye ediyorum. Ben içime kapanıyorum. Siz odalara kapanın.
Aklıma şey geldi. Yıllar önce İbrahim Büyükak ve Eser Yenerler Bodrum'da bir...
Açlık kampı mı?
Evet. Oraya geldiler. Finali söylüyorum. Bir hafta sonrasında mantıcıda soluğu <laughs> almışlardı.
Evet. <laughs> Doğrudur. Ama bir şey söyleyeyim. Beni de öyle bir odaya kapatsalar eminim ki ben de soluğu yani direkt hamurda alırım. Hatta
9. kez burun ameliyatı olan Murat Dalkılıç'ın son durumunu sevgilisi Eda Dora'ya soruyoruz.
Kötü bir süreç geçirdik birlikte. O da zaten paylaşmıştı, görmüşsünüzdür paylaşımlarından ama şu anda çok daha iyi. Toparladı bayağı. Ayağa da kalktı artık. Her şey yolunda yani.
Son paylaşımından sonra bir daha bir ameliyat olacak mı? Kendisi oldu mu?
Yani şu an bir ameliyat görünmüyor henüz. Şu an toparlıyoruz çünkü. Toparlıyor da kendisi. En kısa zamanda çıkacak o da zaten sizin karşınıza.
9 kere ameliyat oldu değil mi burnundan? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, 9 oldu maalesef. Çünkü süreci birazcık yanlış ilerledi. O yüzden tekrar olmak zorunda kaldı.
Bundan sonrası için galiba böyle bir durum söz konusu.
Şu an görünmüyor. Umarım da olmaz bir daha. Tabii ki de kim ister aynı ameliyatı 9 kere olmayı yani.
Tabii canım.
Zor bir süreç geçirdi. İnşallah bizim de temennimiz o yönde. Umarım olmaz daha.
İnşallah.
İlişkiniz nasıl gidiyor peki?
Güzel gidiyor. Çok şükür 10 ayı tamamladık, böyle bir yıla doğru gidiyoruz. Her şey çok yolunda.
Yarışmasını sorsam birinciyi beğendiniz mi? Takip ettiniz mi? İşte sahneye etekle, topuklu ayakkabıyla, peluş andıran bir kıyafetle çıktı.
Ya.
Çok tepki aldı bazı kesimler tarafından, bazı kesimler.
Zaten büyük o bence insanların düşüncelerini ve hislerini özgür olarak ifade etmeleri için güzel yapılmış bir tepki aslında yani.
Hani oradaki durum o zaten, amaç o zaten yani. Ha çünkü insanların düşünsenize yani burada şimdi erkek ve kadınla alakalı işte böyle olmak zorunda. İnsanlar kendilerini nasıl hissediyorlarsa öyle yaşıyorlar zaten. Öyle yaşamalılardır da yani. Anlamsız. Neyin tepkisi ki? Kime ne yani? Bu yani ben şeyi hiç anlamıyorum biliyor musunuz? Bu hani bu konularla alakalı illa erkek oldum mu racon kesecek, kıyafeti giysin, kadın oldum mu? Yani öyle bir şey yok ki. Bazı insanlar, bazı kadınlar var kendini erkek gibi hissediyor. Bazı erkekler var kendini kadın gibi hissediyor. Bu konuyla alakalı bu konuşulacak bir diyalog bile değil biliyor musunuz? Bu ben mesela bunları duyduğum zaman artık üzülüyorum memleketle alakalı. Yani biz buralarda değiliz ya. Türkiye çok farklı bir yerde. Yani bilmiyorum ki yani bu asırlardır olan bir şey sadece. Yani bu şu an bugünün konusu da değil zaten.
Aşkta geçmişi yaşamak mı, geçmişte kalmak mı?
Evet, Gökhan Özoğuz da ülkemizi temsil etmişti televizyonda.
Evet.
Şimdi arkadaşlarımız bu sebeple Eurovision şarkı yarışması İsviçre Nemo ve Nemo'nun tüylü böyle ceketiyle makyajını, takısını, eteğini soruyor.
Evet. Ceketi, eteği, makyajı, saçı.
Gökhan da diyor ki arkadaş öyle olmak istiyorsa niye hani karışıyoruz?
Yani çok, çok üstüne gidiliyor kafasında.
Çok üstüne gidiliyor diyor. Fakat Nemo Türkiye'den yükselen seslerden kulağına herhalde gitmiş bir şeyler.
Güzel bir hasret gidermek istiyor Nemo.
Nemo da Türkiye'ye seslendi <laughs> bakın. Evet, gelmek ve hasret gidermek istiyormuş. Bir izleyelim.
Hey, this is Nemo, and I'm sending all my love to my friends and fans in Turkey, and I hope we get to see each other soon and catch up and enjoy music together. Bye. Hey, this is Nemo, and I'm sending all my love to my friends and fans in Turkey, and I hope we get to see each other soon and catch up and enjoy music together. Bye.
Bence her durumda anı yaşamak, sadece aşkta değil.
Herkes söyledi. Yani aslında konuşacak çok şey var ama hikayeyi de anlatmak istemiyoruz. Çünkü bu bir sürpriz kalsın. Sürprizlerle dolu bir 10 bölüm seyredecek.
Şu an sabırsızım izlemek için.
En beğendiğiniz Türk filmleri ya da Türk dizileri takip ediyor musunuz?
<laughs> Ben çok ediyorum. Ben Kızılcık Şerbeti'ni izliyorum. Bahar'ı izliyorum şu an. Öyle. Sen izliyor musun sen?
Sizin Caner Bey izlediğiniz Türk dizisi var mı?
Gibi ve Prens. Onları izledim.
Ben tatil çok yapamıyorum ama umarım yani bu yaz biraz yapacağım çünkü çok yoruldum. Albümdür, filmdir. Gerçekten beni bu sefer fazla yordu. Bu sefer bence güzel bir tatil hak ettim diye düşünüyorum.
Bir gazapizm, evet iyi geldi.
Sabah sabah bir iyi geldi ha.
Çünkü gazapizmin yani rap kafası dışında Müge şeyi var. Yani o sosyal sorumluluk, kadına, çocuğa, hakka, hakkaniyet o kadar güzel göndermeler yapıyor ki.
Rap müziğin zaten öyle bir tavrı ve bir duruşu var ya, o da güzel yapanlardan.
Evet. Efsane. Evet, efsane.
Yani hani böyle rap, pop Falan deyince hepsi her şeyi güzel yapıyor değil.
Değil, böyle lambur lumbur cümlelerle yapmıyor böyle.
Gazapizm daha farklı bir felsefesi var onun.
Evet, daha farklı. Selam olsun buradan.
Evet. Şimdi izlediğiniz sıcak magazin turlarının yanı sıra bugün de gazetelerde sıcak magazin haberleri var.
Evet.
Haberlerin arkasında neler olduğunu da sabah kuliste böyle sağa sola herkesi doğru mu öyle mi diyerek şöyle mesajlar alıyoruz.
Search ederek. Hı.
Ya durun daha sabah <laughs> sabah saat 7.30-8 durun bir nefes alalım diyorlar ama hepsini yataklarından uyandırdık.
Ama yani öyle şeyler bakın şimdi Serenay Sarıkaya ile ilgili Müge
Çünkü konuşulanlar, evet. Şimdi bugün sabahın günaydın ekinde sevgili Bülent Cankurt'un bir haberi var. Serenay Cem aşkı yeniden alevlendi başlığını taşıyor. Önce Bülent'in kulağına gelenlere bir kulak verelim. Çünkü bir süreden beri evet Bülent haklı, bu iddia dolanıyordu.
dolanıyor. Dolanıyor.
Serenay Sarıkaya ve Mert Demir aşkı son günlerde magazin gündemini hayli meşgul ederken bir acayip dedikodu kulağıma geldi diyor Bülent.
Hı hı.
Serenay Mert Demir ile değil eski sevgilisi Cem Yılmaz'la aşk yaşıyormuş aslında.
Yani
Yaklaşık bir yıl süren ilişkinin ardından 2020'de ayrılan ikili 4 yıl sonra yeniden aşk yaşamaya başlamış. Önce bu dedikoduya inanmadım diyor Bülent. Farklı çevrelerden aynı şeyi duyunca bir de üstüne Serenay Sarıkaya'nın başrolünde oynadığı dizinin geçen haftaki prömiyerinin ardından soluğu Cem Yılmaz'ın evinde aldığı detayı kulağıma gelince artık diyor.
bu önemli. Burası çok önemli.
Evet yani hani evet galadan çıkıp
Yani eğer doğruysa Müge, galadan çıkıp Cem Yılmaz'a yani tebrik için mi? Ya da hasret gidermek için mi?
neyi tebrik? Cem Yılmaz onu tebrik etsin kız.
İşte çağırmıştır gel seni tebrik edeceğim diye mi? Yani şu an sesli düşünüyorum.
<laughs> Normalde onun gitmesi lazım ama neyse. Ama tabii sonuçta peki Bülent'in yazdığı iddiaya göre Serenay Sarıkaya kimler geldi kimler geçti'nin galasından çıkıp Cem Yılmaz'ın diyelim ki burada olduğuna göre iddiada olduğu gibi evine gitti.
Eğer doğruysa. Hmm. Evet. Gitti.
Mert Demir neredeydi? Mert Demir o sırada konserdeydi. Bunu da belirtelim. Aslında ard arda gelen Serenay ile bir şarkısında düet yaptığı müzisyen Mert Demir reklam aşkı yaşıyor. Bir bu iddia var biliyorsunuz.
Evet, çok konuşulan iddia.
Taraflara da soruldu. Mert Demir güldü. Serenay Sarıkaya, arkadaşlar hayatı böyle yaşamıyorum. O 80'ler 90'larda kalan bir magazin klişesi değil mi diye tepki verdi. Cem Yılmaz'ın da sevgilisi Necla Karahalil'den
Evet.
Ayrıl.
Geçen ay sonu, Nisan sonlarında ayrıldığı ve bu zaten ortaya çıktı.
Evet.
Bu dedikoduyu güçlendirdi diyor Bülent Cankurt.
Zamanlamalar çok şey. Yani zamanlama Bülent'in yazdıklarını bir tık doğrular nitelikte.
Zamanlamalar tutuyor.
Çünkü zamanlamalar birbirine çok yakın.
Evet.
Cem'in Necla'dan ayrılması, Serenay'ın hele doğruysa dizinin premierinde Cem'in evine gitmesi, yani çıkıp yani bilemedim.
Premierinden çıkıp Cem Yılmaz'ın evine gitmesi. Evet. Şimdi bir süre önce daha çıkmıştı.
Müge.
O zaman hayatında Serenay Sarıkaya'nın Mert Demir varmış da biz olduğunu bilmiyormuşuz.
Hı hı hı.
Çok yeniymiş henüz, böyle 1-2 haftalıklarda.
Hı hı hı.
O zaman da yalanladılar. Cem Yılmaz'dan gelmiyor yalanlama. Genelde Serenay Sarıkaya tarafından öğrenmeye çalışıyoruz ama sabah tabii gazeteyi 7 sularında gördük, 6.30-7 sularında gördük. Bir sürü yere mesaj, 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 sağlam yerlere mesaj ama bir sürü yere mesaj derken sonunda kesinlikle söz konusu değil.
Hı hı.
Serenay Sarıkaya, Mert Demir'le birlikte Cem Yılmaz'la yani böyle bir muhabbetleri, bir yakınlıkları bile yok. Evet, bu dedikodu dolanıyor ama Serenay Sarıkaya Cem Yılmaz'la birlikte değil, açık ve net olarak belirtelim dediler.
Bu dedikodu nasıl dolanıyor Müge?
Dolanıyor.
Yani bunu mesela kim çıkarıyor, niye çıkarıyor? Tamam, söz konusu Serenay Sarıkaya.
Piyasa şu kadar seviyor insanlar.
Evet. Orayı bir hareketlendirmek için mi?
Tabii zaten kendi camialarından da çıkıyor.
Hı hı.
İlla ki böyle biz masada oturup ya da falanca masada oturup bugün ne çıkarsak Cem'le Serenay'ı yakıştırsak olmuyor. Bir diyor ki kendi içlerinde ya da uzak ya da yakın.
Kendi içlerinde. Hı hı.
Ünlülerin bir yakın çevreleri, bir orta uzaklık, bir de çok uzak çevre var. Bir de onların yanından ayrılıp onlara düşman kesilmişler var.
Ay, onlar en fenası.
Ya da içlerinde olup dışarıya haber sızdıranlar var.
Hı.
Gerçekten işleri çok zor.
Çok zor.
<coughs> Ünlülerin işleri bu açıdan çok zor. Şimdi Cem Yılmaz sevgilisinden ayrıldı.
Evet, ayrıldı.
Serenay Sarıkaya'nın Mert Demir'le bir türlü yakıştırılamıyor nedense.
Evet. Niye sürekli niye reklam aşkı deniliyor?
Diyorlar ki reklam aşkı.
Sence niye deniliyor Müge?
Serenay Sarıkaya'nın reklama ihtiyacı yok.
Asla yok.
Mert Demir'in belki vardı ama iyi şarkılara imza atıyor.
Hı hı.
O da bir süre sonra zaten hani yükselen değerdi zaten Serenay Sarıkaya'ya gelene kadar.
Evet, evet.
Şimdi Serenay Sarıkaya niye reklam aşkı yapsın?
Hiç ihtiyacı yok. Evet.
Yani birçok istediği kişiyle de aşk yaşayabilecek güçte, güzellikte, başarıda, karizmada falan bir kadın yani.
Niye böyle bir söylenti çıkıyor? Aynen öyle.
Hani böyle aman da gündeme gelim diye yırtınan tipler var.
Aynen öyle.
Onların arasında değil Serenay Sarıkaya.
Evet, değil, hiç değil. Hiç değil.
Yani bugün bir değişik bir küpe taktığında, bir yüzük taktığında bile gündemi yoksa bile ya seçim günü Adana Demirspor'un formasını giydi diye bir hafta biz onu konuştuk.
Hiç öyle bir şeye ihtiyacı yok. Her şey konu. Hı hı. Formasını giydiği için.
Yani bir şeye ihtiyacı yok.
Yahu
Belki ileride olabilir. Şu an yok.
şu anda yok. Şu anda yok. Basit çektiği Müge bir story'de bile hiçbir şey yok yani. Yani konuşulacak hiçbir şey yok.
Konuşuyoruz biz.
Şuradan saçının teli havalandı <laughs> diye onun bile üzerine deli gibi yorumlar yapılıyor. Bence de ihtiyacı yok.
Fakat
Ama yakın zamanda Müge, bilmiyorum ne dersin, bu iddia ile ilgili gerçeklik ortaya çıkar diye düşünüyorum ben.
işte
Yani doğruluğu ya da yanlışlığıyla alakalı.
arkadaşlarımız mikrofonu uzatacaklar. O da hayır diyecek.
Evet, evet, evet. Ters köşe bir şey bekliyor musun?
Ben şu an için böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hani ama hayat bu. Belki bir yıl sonra Serenay Sarıkaya Mert Demir'den ayrılacak. Cem Yılmaz'la yeniden yolu kesecek. Ona bir şey diyemeyiz. Bizim 5 dakikamız sonra hiçbirimizin belli değil ama şu an için öyle bir şey söz konusu değil.
Tabii tabii. Acaba görüşüyorlar mı Cem'le Serenay ayrıldıktan sonra? Yani bir iletişimleri var mı?
Ayrıldıktan sonra iletişimlerinin telefon ya da mesajlaşma, hani birbirlerini kutlama falan herhangi bir şey.
Gibi şey.
O bir dönem olduğunu duydum ama sonrasında ne oldu, şu an ne durumdalar o kadarını bilmiyorum.
Hı hı.
Yani WhatsApp yazışmalarına.
Yani bir yerde buluşup bir kahve içecek kadar bir şeyleri, bir samimiyetleri ya da bir ne bileyim dostluk, arkadaşlık kalmış olabilir.
Ha yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Evet.
Bazen ilişkilerde öyle kalıyor.
Yok, onlarda öyle bir şey kalmadı.
Kalmadı, kalmadı.
Hı. Şimdi reklam aşkı, reklam aşkı deniyor ya. Yani hani Serenay Sarıkaya, Mert Demir'le reklam aşkı yaşıyor.
Hı.
Burada kim gündeme gelmek isteyen taraf kim bilmiyorum, reklam aşkı yaşıyor. Eskiden vardı da 90'larda yapılırdı böyle şeyler, haberler ama taraflardan bir tanesi hiç ünlü değildi. Yıldızının parlaması gerekiyordu. Ya da ikilinin yıldızının parlaması gerekiyordu.
Parlaması gerekiyordu.
Burada öyle bir parlayacak bir durum bilmiyorum.
Bir durum yok. Yok.
Peki Serenay Sarıkaya artık her konuda böyle çok ılımlı cevaplar veriyor ya Yelda, senin de dikkatini çek.
Evet, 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 evet.
Ama bu konuda bir damarına basma durumu var. Yakında bir muhabir arkadaşımıza bir hırgür çıkacak gibi. Bakın çünkü gerginlik yavaş yavaş geliyor. Soru sorulduğundaki ses ve yüz tavrına bakın.
Aşkı olduğu söyleniyor. Yani bu
Ya böyle şeyler çok milattan önce de kalmadı mı ya? Gerçek hayatta böyle bir şey var mı? Gerçekten. Yani bana çok komik ve inanması güç geliyor. Buna insanların inanması da bana çok tuhaf geliyor. Böyle bir şey gerçek hayatta yok ya.
Evet, burada birazcık rahatsız olmuş. Biraz değil, bayağı bir rahatsız olmuş.
Ya, gerginlik geliyor.
Gerilmiş, evet.
<laughs> Gerginlik yavaş yavaş, ayak sesleri geliyor.
Evet. Bu böyle birinci adımı. Sanki bugünkü iddianın üzerine de Serenay'a bir mikrofon uzatıldığında biraz sert bir geri dönüş olabilir.
Evet.
Serenaycı olur ama o sert geri dönüş yine.
Evet. Böyle bir şeyler kaldı mı bugün diyor. Evet kaldı. Sizin için geçerli olmayabilir.
Bunu yapanlar var.
Olmadığını söylüyorsunuz ama bunu yapanlar var.
Yani.
Yani yanındaki kızla ilgisi olmayan, Ya da yanındaki erkek arkadaşıyla ilgisi olmayan, arka perdede başka işlerin döndüğü ama sırf Instagram pozu ve bizlerin bazı haberleri dile getirmemesi, sizin de o konularda yorum yapmamanız, Instagram sayfalarının altına yazmamanız için göstermelik bir şeyler var.
Bir şeyleri değiştirmek, dönüştürmek adına, değil mi? Algıyı değiştirmek adına, kapatmak adına bunlar hala var ama Serenay için yok.
Ya da biraz bir şeyleri kapatmak adına dönüyor bazı işler. Dönme dolaplar.
Bu soru geldiğinde Serenay sinirleniyor.
Serenay, evet.
Şimdi